Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Evime ve kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün günlerden üçüncü kişi yasak ilişki e, açılımıyla karşınızdayım arkadaşlar. E, ortadaki tüy sarı tüy, e, aklınızdaki kişi. Mor tüy siz, pembe tüy de bu üçüncü kişi diyebilirim. Ben hemen başlıyorum. Niyet alacağım. Ee, öncelikle arkadaşlar henüz kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu verme alma dengesini kurmak adına beğeni atmayı unutmayınız. Ee, hemen başlıyorum. İlk önce eril dişil kartlarından e, bir eril kartı almak istiyorum. Bakalım aklınızdaki kişi şu an ne düşünüyor? Aklınızdaki kişi şu an ne düşünüyor? Ailemle senin aranda kalıyorum. Ailem veya çocuklarım bizim birlikteliğimizi onaylamıyor. Şu anda onları yenecek güçte olup olmadığımdan emin değilim diyor. Şu sizinle olan bir eril kartı. Karşı tarafla olan da bir eril kartı seçeceğim. Üçüncü şahısla ilgili mevcut enerjiler ne demek ister? Bana güven. Senin bana güvenmen ve cesaretlendirmen benim atacağım adımları etkiler. Sana layık olmayı istesem de özgüven problemlerim var. Başarısızlıktan korkuyorum diyor. Bakın buradaki kişiyle ilgili düşünceleri de bunlarmış erilin. Yani bana iki taraflı oynuyor diyebilirim. Ee, bu tarafa da biraz yatkınlığı var. Burada da ailevi, ailem problem, çocuklarım problem diyor sizinle olan ilişkisine. Peki siz ne dersiniz? Ben sendeyim, sen neredesin diye soruyorsunuz. Peki o kişiyle kavuşma. Biz birlik yolunda kendimizi ve birbirimizi bulduk. Aslımıza kavuştuk. Şimdi özümüze dönme yolundayız. Diyor ki seninle beraber olmak istiyorum. Bu taraf hala bırakmak istemeyen bir e, enerji diyebilirim. Arkadaşlar taraf e, yok, ben de tarafsız konuşuyorum bu arada. Bunu şu an siz dinliyorsunuz diye sizin tarafınızdan yana olacak e, bir durumum yok. Tamamen ortadayım açıkçası. E, dediğim gibi bu tarafla ilgili de düşünceleri eril dişil konuşturmasında bunu söylüyor. Bakalım aşk enerjisi nedir? Sizinle olan aşk enerjisi aklınızdaki kişinin nedir?
Onu kendine aşık etmen gerekiyor diyor. Burada aşık etmek için bir şeyler yapmalısın diyor. Bir de e, şunu da söylüyor açıkçası. Yani biraz da kendini de düşün. Kendin için de bir şeyler yap. Sen özelsin diyor. E, kendinin de özel olduğunu düşün diyor size. Bu tarafla bakalım. Bu tarafta da nişanlanma, kavuşma, tekrar bir araya gelme enerjileri mevcut. E, ilişkisini daha başka bir boyuta taşıma gibi enerjiler var diyebilirim. Evet, enerji kartlarını alalım. Aklınızdaki kişinin enerjileri, onun düşünceleri, diğer kişiyle olan ortak enerji. Şimdi öncelikle arkadaşlarım, sizin aklınızdaki kişiyle olan enerjilerinizde sanki biraz köşeye çekilme, biraz kendine zaman ayırma, yani bir dinlenme sürecindesiniz, bir kendinizi yenilemeye, bir köşenize çekilme durumları var. Yalnız aklınızdaki kişiye olan enerjilerde birinci çakra, yani tutku enerjisinin, cinsel enerjinin yüksek olduğu bir takım durumlar var. Yani e, cinsel anlamda birbirine bağlı, tutku olan bir enerji mevcut diyebilirim. E, daha çok hani cinsel yönden sanki bir çekim var aranızda açıkçası. Aynı zamanda da bu bir köklenmedir aslında. Sizin düşüncelerinizde sanki bir köklenme, bir nasıl diyeyim size, bir beklentiye girme gibi enerjiler de mevcut sizin tarafınızda açıkçası. Onun ona baktığım zaman o tamamen Allah'a bırakmış, yani yaratıcısına bırakmış bu durumu. Bakar mısınız, burada iyileşmek, şifalanmak istiyor ve tamamen arada kalmış, kapıyı açıp çıkmak istiyor diyebilirim. Bakın uzaklaşmak kartıyla ruh kapısı, ikisinde de kapı var. Burada E, sanki ardına bakmadan o cesareti toplayıp, e, o enerjiyi toplayıp çıkıp gitmek istiyor açıkçası. E, gözü arkada, e, arkada bu insanın. Kapıdan dışarı çıkmak istiyor ama aklında da kalan bazı şeyler var diyebilirim. Şu an kendi düşünceleri, sizinle olan düşünceleri burada. Peki bu tarafın düşüncelerinde neler var? Buradaki insan bildiğiniz, e, nasıl diyeyim size, dizgine getirecek karakterde, baskın karakterde, güçlü karakterde diyebilirim. Pes etmeyen e, bir e, enerji açıkçası. Bakın bu insan da e, bu ilişkiyle alakalı bir tapınak yolu, yani bir duaları e, var. E, bir dua etmiş, e, bir türbe ziyareti. Sanki diyor ki benim diyor istediklerim olursa diyor bununla ilgili bir adağım var, bir niyetim var diyor açıkçası diyebilirim. Evet, bu taraf tamamen e, duran bir insan değil. Bir atağa, bir eyleme geçecek diyebilirim. Bakın burada hızlanmış, koşarak giden e, atlar var. Farklı karakter, yani zıt karakter, siyahla beyaz gibi farklı karakter ama uyum içerisinde koşmaya çalışan e, bir enerjiler var açıkçası. Yani bu tarafta e, duran bir enerji yok. Bu tarafta atağa geçiyor. Bu tarafta duran bir insan değil açıkçası e, sevgili arkadaşlarım. Şimdi buradan da biraz enerji kartlarından alalım. Bir şeyler daha söylesinler bakalım. Yani bu tarafta az önce şurayı söylemeyi unutmuşum bu arada. Sanki e, siz bir şey istiyorsunuz. Böyle evlilik adına, e, ciddiyet adına, artık bir e, noktaya varılsın adına. Yani sanki karşılıklı konuşup anlaşmaya varıp uzlaşmak da istiyorsunuz açıkçası. Ve şunu söyleyebilirim. E, siz sanki böyle bir e, dedim ya size, bakın burada üç kart birden gözleri kapalı ve böyle sanki kendini ilahi akışa bırakmış, bir akışa bırakmışlık durumu var. E, yeniden var olmalısınız. Bir kendinize gelmelisiniz, bir silkelenmelisiniz. Çok, çünkü bakın burada bir şizofreni kartı geldi. Gerçek alemde değil de yani bir ruhsal alemde yaşayan üzüntülü bir durumunuz var açıkçası. Burada üzülüyorsunuz. E, çok fazla kafanıza taktığınız için artık bu bir ruhsal e, problemden daha çok kafaya taktığınız için bir şizofreni, bir takıntı haline getirmişsiniz e, açıkçası. Peki bakalım aklınızdaki kişide neler var?
Yani burası sanki balık, yengeç, akrep enerjisinde birinin olduğunu hissettim. Çünkü sesi, iç sesi olması, sihirbaz ve aynanın gelmesi, ruh kapısının gelmesi ve ahlak kartının gelmesi. Yani bu insan ahlaksızlık yaptığı bir takım durumlar var. Bununla ilgili de artık bir olgunlaşma sürecine, yani şımarık bir tavırda açıkçası bu insan. Biraz şımarık tavırda, biraz olgunlaşması gereken bir durum var. Ve dediğim gibi bu insana kartların vermek istediği mesaj şu: biraz ahlak, biraz e, tutum, e, biraz dediklerinizin dediğinin arkasına durma enerjisi var ve tamamen şu an içine yönelmiş, iç sesini dinleyen bir enerjiler mevcut. E, sanki bir takım kararlar almak istiyor ama bu kararı da tamamen iç sesiyle verecek diyebilirim. Bir diğer kişi için bakalım bir de. Bakın burada yepyeni bir başlangıç istiyor. Yani bu insan sanki sudan çıkmış bir balığa dönmüş. E, ayakları yere basmayan bir insan enerjisi çıkmış ve bir de bu tarafın bir suçluluk duygusu var. Yani e, ben neden böyle davrandım, neden buna sebep oldum gibi bir takım suçluluklar yaşayan bir insan e, var. Bunun da suçluluk duygusunu had safhada yaşıyor diyebilirim. Ama yeniden var, yani yeniden başlamak istiyor, yeniden başlangıç yapmak istiyor diyebilirim. Belki bambaşka yerde, belki bambaşka bir hayat kurmak gibi düşüncesi var. Bakın burada asi yine çıkmış. Yani bu insan otoriter, güçlü karakterde bir insan. E, hani öyle pasifize edilecek bir insan değil. E, biraz böyle parmağında oynatmayı seven bir karakter diyebilirim. Bu taraf daha e, dişil taraf gibiyken böyle, yani dişil dediğime bakmayın. Daha böyle naif taraftan tarafken bu taraf daha baskın dediğim dedik. Belki bundan dolayı bir kaçış yoluna girmiş bu taraf diyebilirim. Peki şimdi tarot kartlarımızdan şu an düşüncelerinizde neler var? Onun düşüncelerinde neler var? Ve üçüncü şahıs, e, şahısın düşüncelerinde neler var? Öncelikle sizin düşüncelerinize bakmak istiyorum. Şu an ne yapmak istiyorsunuz?
Sizin şu an yapmak istediğiniz şey tamamen kararsız kalmışsınız, tamamen ikilemde kalmışsınız. Yani birilerini de idare etmeye çalışıyorsunuz diyebilirim. Karşı tarafı idare etmeye çalışıyorsunuz diyebilirim. Ee, burada tamamen çaresiz kalmış bir insan görüyorum. Eli kolu bağlı, hiçbir şey yapamayan, e, şu şizofrenin kartının altında gelmesi de yani kendini bir ruhsal bunalıma sokmuş bir insan enerjisi çıktı diyebilirim. E, sanki kendinize e, bir zindan hayatı yaşatıyorsunuz e, diyebilirim. Aynı zamanda da sanki tamamen içinize yönelmişsiniz. E, dış dünyayla bağlantınızı biraz kesmişsiniz diyebilirim. E, sadece şu an sizin biraz da e, parasal bir e, sıkıntınız var. Yani sanki maddi bir destek, maddi bir yardım alma gibi e, durumlarınız var. Bir başlangıcınız var. E, sizin hayatınızda e, nasıl diyeyim, böyle gelip geçici bir insan olmamış bu. Tamamen e, yer etmiş içeriniz, içinizde diyebilirim. E, evet, şimdi onun düşüncelerine bakalım. Onun sizinle olan düşünceleri. Onun sizinle olan düşüncelerinde bakın, bu insan seçim yapmak zorunda bırakılmış. Yani seçim yapmak zorunda, seçim yapmak durumunda bırakılmış. Sanki biraz da bir hayal kırıklığına mı yaşadı sizinle alakalı? Sanki bir hayal kırıklığı, bir seçim yapmak zorunda bırakılan, bir hayal dünyasında yaşayan. Yani siz onun için toz pembe hayaller gibi görünmüşsünüz ama gerçekleri görememiş bu insan. Şu an bir seçim yapmak zorunda bırakılıyor. Sanki hani aile tarafından, bu taraf tarafından belki bir seçim yapmak zorundasın. Çok tehlikeli sularda yüzdüğünü söyleyebilirim. Birinden bir, bir tanesini seçecek ve o, o onun hayatında bir yol belirecek diyebilirim. Ee, aynı zamanda sanki bu insan e, burada bir başkaları tarafından bir saldırı, bir sözlü saldırı, bir kendini korumaya çalışan bir insan gibi çıkmış. Yani dışarıdan kendi yaşından küçük bir insan olabilir. Kendi vasfından daha alt seviyede olan bir, bir kardeş olabilir. Onun tarafından sanki bir saldırıya uğramış ve bu insan kendini savunmaya almış. Ama sizinle ilgili olan düşüncelerinde duygusal bağın hala kopmadığını görüyorum. Duygusal olarak bir tekrardan bir başlangıç yapma isteği var ee, burada. Yeniden bir başlangıç, yeni bir adım gibi düşünün. Peki bu tarafla ilgili düşüncelerinde neler var? Üçüncü kişiyle ilgili olan düşüncelerinde neler var?
Üçüncü tarafla olan ilişkilerinde bakın bu insanı yalnız bıraktığı için üzülen bir eril var burada. Yani bu insan çocuğuyla ortada kalmış, e, yalnızlık hissinde olan, maddi sıkıntıları olan bir insan e, olarak çıkmış. Düşüncelerinde bu tarafı bu şekilde düşünüyor. E, ama o tarafa da sanki nasıl davranıyor biliyor musunuz? Böyle o tarafa da romantik davranıyor. Ama o insanı aldattığını söylüyor burada. E, aklımda sen varsın ama benim gönlümde de bir üçüncü kişi de var diyor. Yani bu bence bir ikili oynayan bir karakter gibi düşünün. Hep su grubu çıkıyor açıkçası. O tarafla ilgili düşüncelerinde bu var. Peki üçüncü kişinin aklında, düşüncelerinde burayla ilgili neler var? Neler düşünüyor? Bir kere sabır çalıştırıyor, sabırla bekliyor, vazgeçmiyor. Ee, tekrardan bir yuva kurmak, tekrardan bir yer inşa etme durumları var açıkçası. Sanki yeni bir ev, yeni bir yuva kurmaya çalışan bir insan gibi çıkmış burada. Ee, dediğim gibi maddi destek isteyen, para isteyen, e, iş isteyen bir insan gibi çıkmış burada. E, bakın burada da iki zıt karakter ama uyum içerisinde olmak zorunda olan bir e, durum var. Yani biz farklı karakteriz diyor. Bakın burada da siyah beyaz at çıkmıştı ya. Biz farklı karakterleriz e, ama uyum içerisinde olmak zorundayım e, diyor ve hiçbir zaman durmuyor bu insan. E, bu insan atağa geçecek, hiçbir zaman geri çekilme durumu yok. E, bakın burada da sabır çalıştırıyor. Sabırla bekliyorum diyor. Evet, şimdi sizin aklınızdaki kişiyle duygularınız ne durumda? Duygularınızda neler var? Duygularınızda neler var biliyor musunuz? Gerçekten sizin duygularınızda derinden yer bırakmış bu insan. Ama bir soğukluk enerjisi var, ketumluk enerjisi var burada. Ee, yani bir mesafenin olduğu, soğukluğun olduğu durumlar var burada. Ve e, duygularınızda gerçekten duygusal anlamda has safhada şeyler, e, duygularınız var bu aklınızdaki kişiye. Bakın burada mutluluklardan, mutluluktan havaya uçmak istiyorsunuz diyebilirim. E, onu düşündüğünüz zaman duygularınız nasıl şelale, duygular şelale durumu var burada açıkçası. Bir de sanki bu insanın maddi anlamda da desteğini alıyorsunuz diyebilirim. Peki aklınızdaki kişinin sizinle ilgili olan duygularında neler var? Size olan duyguları nelerdir?
Size olan duyguları neler biliyor musunuz? Geçmişte yapılan bir şeyden dolayı bir pişmanlık duyuyor bu insan. Bir hata yapmışım, bir yanlış yapmışım, bir hayal kırıklığına uğramışım. Bundan dolayı da bir pişmanlığı var diyebilirim, bir üzüntüsü var diyebilirim, bir içine kapanmışlık var. Duygularını kapatmış açıkçası ve geçmişte olanlara üzülüyor. Ama size olan duygularında bakın burada tekrar bir araya gelmek, tekrar anlaşmak, uzlaşmak, bazı şartları konuşma durumu var. Burada bir el birleşmesi, e, tekrardan bir araya gelme, beraber olma, e, ellerin kavuşması durumları var. Ama burada da eller kavuşuyor ama bu insanın da bir yerleri terk ettiğini görüyorum. Yani tasını tarağını toplayıp artık e, çıktığını görüyorum. Bakın bu insan e, o kadar çok sorumluluğu var ki artık bunlar onun üstünde bir yük haline gelmiş. E, sorumluluğu var, gizli olan duyguları artık e, taşıdıkça onu artık taşıyamayacak bir noktaya gelmiş bu insan. Artık onlardan kurtulma zamanının geldiğini düşünüyor açıkçası. Peki bu tarafla ilgili olan duygularında neler var? Üçüncü kişilerle ilgili olan duygularında neler var? O taraftaki duygularını açıkçası biraz askıya almış diyebilirim. Biraz burnunun dikine giden ee, bir insan. Yani nasıl diyeyim size? Burada biraz bu tarafla ilgili duyguları biraz askıya almış, biraz ötelemiş, biraz ertelemiş durumu var açıkçası. Sanki bir yeni enerji, sıfırdan başlama. Bu insan ayakları yere değmiyor diyebilirim. Ee, ama bu tarafta yeni bir başlangıç varken burada da yeni bir başlangıç var. Dediğim gibi yani bu insan buradan da vazgeçmiyor. Ee, bu tarafa çok ağır değil aslında. Ee, ama burada bu tarafta da gönlü var. E, aynı zamanda da yani burada da bir başlangıç yapmayı istiyor diyebilirim. Bu tarafta da bir bağını koparmamış. Bu tarafta da bir tutku enerjisi çalışıyor diyebilirim. Peki bu kişinin, üçüncü kişinin duygularında neler var? Yani burayı erteledikten sonra belki bir adım atma olabilir ama çok fazla da ciddi bir insan olmadığını görüyorum bu tarafla. Denge, Asa yedilisi, Kılıç onlusu. Bakın bu taraf tamamen ihanet yediğini söylüyor. Çok fazla bıçak darbesi aldım, çok fazla ihanete uğradım. Ben bu e, ilişki için çok emek verdim, çok çaba sarf ettim. E, çok mücadeleli bir dönem geçti benim için diyor. Artık onun sonuna geldim ve durmayacağım diyor. Ve tekrardan atağa geçen bir insan enerjisi var burada. Durmayacağım diyor. Birden bir aksiyon alacağım. Bakın burada da durmadığı gibi burada da durmayacağım diyor. Sadece denge konusunda biraz e, bir problemi var burada. Sanki söylenmemiş şeyler artık söylenecek, dile getirecek diyebilirim. Konuşulmamış şeyleri konuşacak diyebilirim. Biraz kameramı şöyle alayım. Sanki orası görünmüyor. Ha, evet. Bir tık da öne alayım. Daha net görün kartları. Evet. Duygularını da öğrendik. Şimdi olası gelecekte neler bekliyor? Aklınızdaki kişiyle sizi olası gelecekte neler bekliyor? Sizi olası gelecekte, bakın burada bir otoriterlik, bir soğukluk, bir mesafe durumu yine çıktı. Ama siz sahip olduklarınıza öyle bir sahiplen, sahiplenmişsiniz ki bakın tuttuğunu bırakmayan bir insan çıktı. Dişli bir enerji çıktı. Ben sahip olduğumu bırakmam diyorsunuz. Sonunda da ben kazanacağım. Burada asa dörtlüsü bir evlilik kartıdır aslında bu. Bir çatı altına, evlilik olmasa bile aynı çatı altına girme, beraber yaşama gibi bir takım enerjileriniz mevcut. Peki sizinle olan olası geleceğinde e, aklınızdaki kişide neler var? Sizinle ilgili olan olası gelecekte bakın bir bitiş yaşanacak. Bir bitişten sonra yeniden bir başlangıç, bir kule kartı geldi. Yani bu bir yıkım kartıdır aslında. Bir şeylerin bittiği ve yeniden başladığı ama bu başlangıcın da nasıl bir başlangıç biliyor musunuz? Daha iyisi için, daha sağlam bir gelecek için bir başlangıçtan bahsediyor. Burada da tamamen bu tarafı düşündüğü ve sanki bir oğlak, başak, boğa enerjisinde hissettim bu tarafla ilgili e, diyebilirim. Ve şöyle de bir şey var. Sanki bu insan e, bir bıkkınlık da yaşamış. Hayata karşı olan bir bıkkınlık. Yani birileri el uzatmaya çalışıyor ama bu insan e, görmek istemiyor açıkçası. Biraz küskünlük, biraz dargınlık, biraz içine çekilmiş. Hayata karşı da biraz güveni düşmüş diyebilirim. Sizinle ilgili olan e, olası gelecekte bunlar mevcut. Peki üçüncü kişiyle ilgili olası gelecekte neler mevcut?
Bakın bu taraf tamamen sabır çalıştırıyor. Ee, daha iyi bir gelecek için, daha güzel bir gelecek için sanki ben diyor bir şeyler yapacağım. Ee, nasıl bir sebzeyi ekersiniz, ileride onu toplarsınız. Bu taraf öyle bir enerjide çalışıyor. Yani sağlam bir gelecek için bu tarafta bir şeyler yapmaya çalışıyor diyebilirim. Sabırla bekliyor bu taraf yalnız. Kılıç Kraliçesi. Bakın Kılıç Kraliçesi şöyle bir insandır. Soğuk, net, net çizgileri olan e, kararlı bir insandır. Çok kararlıyım ben diyor. E, ve güçlü bir karakterdir açıkçası. Tuttuğunu koparan bir karakterdir. Kimseye böyle e, gel demez. Yani o isterse gelebilirsin böyle. E, biraz otoriter, biraz dediğim dedik, ben yapacağım, bırakmıyor. Yani bu taraf şöyle söyleyeyim, o kadar kararlı ki e, sabırla bekliyor ve bırakmıyor diyebilirim. Olası gelecek bu taraf biraz karanlığa girdi. Yani bir e, karamsarlığa girdi, bir derin arayışa girdi. Yani bu tarafta sanki birinin rehberlik etmesine, birinin yardımına ihtiyacı var bu insanın. Birinin yol, yön göstermesine ihtiyacı var diyebilirim. Ama bu insan da biraz karanlığa düşmüş bir e, partneri tarafından bir e, özgürlük arayışında da e, bir insan aynı zamanda. Ama dediğim gibi bu insan e, asla vazgeçmiyor ve yardımlar alıyor. Gerek bir doktordan, gerek bir psikologdan bir yardım alıyor diyebilirim. Evet arkadaşlar, üçüncü kişi yasak ilişkilerle ilgili açılımım da bu şekildeydi. Videomu beğendiyseniz ve devamını gelmesini istiyorsanız beğenilerinizi görmek istiyorum ve verme alma dengesini lütfen kuralım. Birer yorum bırakın. Ben yorumlarınıza çok değer veriyorum ve bütün yorumları okuyorum açıkçası. Genel olarak da hepsine dönüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.